Resmen.
Bakalım bir şey diyor ya. Teyze mal mal.
Şekeri katarım, tuzu zaten katarım. Nay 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 nay. Ne alaka ben de bilmem.
Para verdim ki kardeş verdim. Kardeş adı gitti kardeş kapısına dedim.
Tepegöz, uyumaya çalışıyorum, sus.
Bunu biliyorsun. Evet, bana kaçtı ondan sonra da görmedim de öbür tarafa dedi.
Abi sen öyle bir horluyorsun ki az önce deprem oluyor zannettim ya.
Evet dedim. Ama bu kadar uyanıklık bunun diyor.
Sen de uyuyor musun? Tükürüyor musun? Yemek mi yapıyorsun? Belli değil.
Bir sıra
Abi bunlar manyak mı? <laughs> Oğlum bunlar gece uyurken muhabbet mi ediyorlar?
İşte manyak diyor. Telefon kapanmış.
Granny hayatım, sana güveniyorum.
Açmak bize sezgi diye klavyeye çıkıyorsun.
Ne güveniyorsun ya? Korkunç büyük baba.
Bu klavyeyi kaybedemiyorum diye konuşuyorsun.
En sonunda seni öyle bir döveceğim ki ödün kopacak ha.
Kim diyor görüyor musun?
Tamam ya. Neyse. Bu uyurken muhabbet eden heriflerden birini alalım.
He tamam.
Adam zaten doğru söylüyor. Uyuyor mu, tükürüyor mu, yemek mi yapıyor belli değil. Tamam, ben şu kayışla gideyim de şu koca alanı bağlayıp geleyim. Şöyle gireyim. Gideyim yani. Ben bunu nasıl şey yapacağım ki? Tepegöz. Hemen düşünüyorsun. He? Şimdi seni burada bu çakmakla yakacağım. Evet. Burada yanacaksın. Seni çok kötü bir şekilde yakacağım, tamam mı? Bana bunu yapmayın. Size her şeyimi veririm. Biz bir şey istemiyoruz. Sadece seni gebertmek istiyoruz. İlk sana bir tane vurayım şu sopamla. Al bakayım. Al bakayım. He? Öldü. Tüh. Evet. Sana biraz daha vuracağım. Al, vurma bana, vurma. Tamam bakalım. Seni yakacağım. Şimdi görürsün sen. Hayır. Sana bir teklif sunacağım. Sun bakalım. Sana mağaramı vereyim. Araba alayım. Abimi vereyim. Ormanı vereyim. Hayır. Düşün Tepegöz, düşün. Buldum. Büyücü evi vereyim. Vereyim. Aa, bak o işte olur.
O zaman bana da bir şey teklif etsin. Ben bırakmam.
Hadi ona da bir şey teklif et.
Ona da dünyanın en mavi arabasını alayım. Tamam, maviyi severim.
Tamam o zaman. Seni kenara çekilin. Bu tek gözlüğü yakıyoruz.
Hayır, yapmayın. Ne olur yapmayın. Hayır, hayır, hayır. Gözünüzü seveyim, yapmayın. Lütfen.
Ali. Kadar hiç uyutmam ben.
Hazır. Yatamadın.
Nasıl yatayım gülüm, baksana adama.
Çift çalıştı bugün bak. Vereyim mi?
Allah sağ ol.
Evet. Bağladım. Evet. Gel bakalım buraya koca oğlan. Shrek yardım et. Ayı mısın oğlum? Oğlum ben bunu nasıl çekeceğim ya? Of. Hadi yapacağım bunu. Hadi olmuyor. Olamaz. Sabah oluyor. Aldım bu koca oğlanı. Hadi gidiyoruz, hadi hadi hadi. Hadi sabah. Herkes uyanmadan. Zaten bunlar çabuk uyanmıyormuş. Hadi.
Geliyoruz Granny.
Hadi çabuk olun. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk götürelim şu koca oğlanı, çabuk. Gel buraya koca oğlan, götürüyorum seni. Hadi çabuk gelin.
Tamam Granny, geliyoruz biz, arkandayız.
He, arkamdasınız he. Hemen şöyle. Gel hadi gel. Gel seni koca oğlan, gel. Gel götüreceğim seni.